Arkadaşlar merhaba. Bugün Hacken'ın Pancake üzerindeki LP tokeninden bahsedeceğiz. LP tokenden kastımız Hacken Foundation'da bulunan HAI'nin başka 1art, işte 1art, ddos, ufi, bunu hapi gibi tokenlerle beraber farmla nasıl gelir elde edebileceğimize, pasif gelir elde edebileceğimizden bahsedeceğim. Normalde Hacken'ın kendi uygulamasında, mobil uygulamasında yalnızca HAI tokenlerle, Hacken tokenlerle farming yapabiliyoruz. Bunlar nasıl? Ekranda gördüğümüz gibi yalnızca HAI kilitleyerek burada hesap makinesine bastığınızda üyeliğinize göre level 1, level 2, level 3 üyeliklere göre ne kadar HAI stake ediyorsunuz? Sallıyorum 10.000. Yıllık %9 oranında bir getiri şu anki fiyata göre, tabi Hapi'nin veya Art Wallet, Disbalancer'ın fiyatı arttığında tabii ki de bu da değişiyor. Şimdi bu yalnızca HAI ile oluyor. Sizin elinizde HAI'nin dışında Hacken Foundation'ın diğer tokenleri de varsa yeni bir özellik var. Bunun hakkında da internette çok fazla bilgi yok gördüğüm kadarıyla. Ne yapıyoruz? Mesela HAI artı disbalancer yani ddos veya HAI artı Art Wallet, 1art, 1art artık nasıl okuyorsanız. HAI artı hapi, HAI artı ufi. Bunların hepsini farm Liquidity Pool'a ekleyebiliyorsunuz. Bunun örneği için bugün ddos ve HAI üzerinden gidelim. Şimdi Hacken Foundation'da Projects kısmına tıkladık. Farm ddos hapi diyoruz. Şimdi buraya öncelikle Enable Staking deyip bu arada MetaMask'a bağlı olacak HAI'nin olduğu cüzdan. Onun için de ayarlamanızı önden yapmanızı öneriyorum ben. Nasıl yapacaksınız? Hacken Wallet'ta hali hazırda HAI tutanlar için Hacken Wallet'taki cüzdanınızı geleceksiniz Special Key ile veya 12, 24 kelimeyle MetaMask'ta açacaksınız. Bunların hepsini Binance Smart Chain ağında yapabilirsiniz. Geliyorsunuz, onaylıyorsunuz. Eğer ki hiç elinizde Hacken Foundation cüzdanı vesaire yoksa direkt yeni bir hesap açarsınız. BNB üzerinden gidersiniz. Tabii ki de öncelikle bir BNB gerekecek.
cüzdanınızda işlem ücretleri için. Şimdi bunu aktive ettik mi? Ettik. Sırada ne var? Likiditeye ekleme var. Şu anda elimde HAI yok. Smart Chain'de yok. Benim normal Hacken Wallet'ta, Farm'da HAI'lerim. Ama ben buraya bir miktar DDoS attım. Bu 300'e kadar 240 tane DDoS var. Bu likidite ekranı açık kalsın burada. Ben bir yandan Exchange'den direkt HAI'yi alacağım. Bir de yanına biraz daha DDoS alacağım. DDoS'u, HAI'yi buraya nasıl eklersiniz? Şöyle, bu da Hacken Projects'i geri gidelim. Normal Hacken Foundation'a girdiniz. Şuradan HAI'nin fiyatına tıkladığınızda direkt CoinGecko'ya gidiyor. Bakın burada Binance Smart Chain ağında var, Ethereum ağında var, VeChain ağında var. Bize ne lazım? Binance Smart Chain lazım. Buradan kopyalıyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Direkt geliyor zaten. PancakeSwap'a HAI'yi böyle gösteriyorsunuz. Şimdi ne kadarlık bir HAI lazım? Ne kadarlık DDoS lazım? Yaklaşık 200 dolar, 200 dolar kadar bir şey olacak bu. Öncelikle ben DDoS'u tamamlamak istiyorum. 240 tane vardı. 60 tane daha DDoS alalım. 0.07 BNB yapıyor şu anda. İşlem ücretimizle beraber onaylıyoruz. Tamam. Şu anda bizim 300 tane DDoS'umuz var. Ona direkt şöyle bakacağım. Nasıl eşdeğer HAI koyacağıma. 0.35 BNB'lik HAI ihtiyacım var benim buraya göre. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Burayı HAI yapıyoruz. Buraya 0.35 demiştik. 0.35'lik HAI de yaklaşık 1327 HAI yapıyor şu anda güncel fiyatta. Onaylıyoruz. Tamam. Şu anda hem HAI'miz var 0.35 BNB'lik hem de 0.35 BNB'lik DDoS'umuz var. Artık Cüzdanımızda bunların hepsi olduğuna göre bakın buradan maksimum HAI'yi seçiyorum. Karşılığında 294, 295'e geldi. Birazcık farklı artısını, daha doğrusu 0.35 diye devam eden bir sayı vardı. Hepsini girmediğim için böyle oldu. Öncelikle HAI'yi onaylıyoruz buraya koyabilmek için. 16 cent klasik bir Binance Smart Chain işlem ücretimiz var. Bunları bir kere yapacaksınız. Bir kere bunları aktifleştirdikten sonra bir daha böyle bir şeye gerek kalmayacak. DDoS'u da onaylıyoruz. Tamam, şu anda bakın 1327 HAI artı 295 DDoS'u likidite pool'a, LP'ye ekliyoruz havuza. Tamam, şu anda ekledik. Sonrasında geliyoruz. Bakın burada yaklaşık 380 dolarlık DDoS'umuz var. Likidite pool tokenimiz var. Biz buraya ekledikten sonra artık bu bir havuz tokeni oluyor. HAI artı DDoS'u bir arada tuttuğumuz bir token var. Onu da Hacken Foundation'ın sitesine gösteriyoruz. Bak diyoruz ben HAI artı DDoS'u koydum. Bak burada bana ödüllerimi ver diyoruz kısacası. Tamam. Bu kadar. Şimdi burada artık biz stake'imizi yapmaya başladık. Havuza koyduk tokenlerimizi. İlerleyen süreçlerde burada profit gözükecek. Bu profitte bakın burada yine bir hesap makinesi var. Biz ne kadarlık koymuştuk? Yaklaşık 0 nokta kaçtı? 0.006. Bunun yaklaşık yıllık getirisi 365 dolarlık koyduğumuzda yaklaşık yıllık getirisi bize 361 ddos ve tahmini şu anki fiyattan, ki DDoS'un bu fiyatlarda kalması gerçekten komik, daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ben. Piyasa mümkünatını sağladıkça diyelim. 230 dolarlık velhasılı bir getirisi oluyor bu farming'in. Tabii ki bu oran sürekli burada kalacak diye bir şey de yok. Buraya havuza sağlanan bir ödül miktarı var. Bu ödül miktarını ne kadar çok talep gelirse o kadar kişiye bölünüyor ve dolayısıyla ödül miktarı da düşebilir. En başlarda çok daha fazlaydı fakat vakit bulamadım ben koymaya. Şu anda artık DDoS'larım, elimde DDoS da vardı, HAI de vardı. O zaman dedim ki Neden koymayayım? İkisiyle beraber %63 çünkü daha fazla bir getiri. Normal Hacken Foundation'ın sitesine girdiğimizde burada yalnızca HAI ile yapabileceğimiz stake'lerde en fazla %24 gibi oranlar alıyoruz biz. Günlük değişiyor bu aslına bakarsak ama mesela ben kendi HAI tokenlerimle şu anda Art Wallet'ın tokenlerini farmlıyorum, stake diyorum. Bu sizin kararınıza bağlı. Bunu da yapmanız gerçekten çok kolay. Telefondan Hacken app'i indiriyorsunuz. Oradaki cüzdanınıza Hacken'larınızı yolluyorsunuz. Ondan sonra direkt farming kısmına gidip Hacken'larınızı koyuyorsunuz ve hangisinde isterseniz orada farming yapmaya başlıyorsunuz. Eğer ki onunla ilgili de bir video istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Onunla alakalı da bir video çekebiliriz. Bu bahsettiğim Hacken'ın mobil cüzdanı şuradaki gibi bir görüntüsü var ve buradaki linklerden de indirebilirsiniz Play Store'dan ve App Store'dan. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.